Değerli Türkmeneli Televizyon izleyicileri, Ramazan Yarışması programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlarımız. Ne mutlu bizlere, yine tekrar karşınızdayız. Tabii ki de sorularımızı hazırladık, sizlerden soracağız. İster bilgili olsun, ister sosyal olsun, ister dini olsun. Tabii ki de sizlerden soracağız ve sizlerden doğru yanıtı bekleriz değerli dostlarımız. Türkmeneli Televizyonu ve ortaklaşa yaptığı Tabak şirketi ile bu programı sizlere sunuruz. Sevgili izleyicilerimiz, bizlerden kalın, bizlerden ayrılmayın. Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir arkadaş vardı. Hemen görüşelim özüyle. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abla. Gözüm üzerine. İyisiniz siz necəsiniz?
Teşekkür ederiz. Ramazanımız da mübarek olsun inşallah.
Siz de Ramazanınız bereket olsun. İnşallah xeyir bereket tökülsün bu millet üzerine inşallah.
Burada işler necədir? Görürəm burada ekmek yapsız. İşler necə geçir Ramazan'da?
Vallahi hamdolsun Ramazan'da çok iyiydi. Alem hepsi gelirler ekmek yaparmak için. E, iftar sıcak ekmek. Alem çok sıcak ekmek böyle vakit ister.
İftara kadar kalasınız, iftardan sonra
İftara kadar vallahi. Azan mağrib azanı verecek, ondan sonra bitiririz. Ha vallahi abla.
Allah rızkınızı versin inşallah, muvaffaqsınız. Bizim sorumuz vardı inşallah. Bir soru soram senden. Sorumuz diri, arının neçə gözü var?
Arı.
Seçenek verim sana ihtiyara.
Bəli. Bəli.
üç, yen dört, yen beş.
Üç. Bəli.
Tekitsen biraz düşün.
Üç.
Maalesef e, yanlıştı cevabı ama olsun. Önemli olan katılmağınız programımıza. Biz sizlere çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın abla. Vallahi inşallah her Ramazan'da e, xeyir bereket olsun bu millet üzerine. İnşallah her amalımız e, çok iyiydi hamdolsun Kerkük'te. Geceler e, geceler alem çıxar yazıya, sinizler vardı, şey vardı yani çok e, geceler çok yani aman da hamdolsun.
Hamdolsun. Bizim armağanımız var Tabak şirketinden takdim eden sana. Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın abla, sağ olasın, alo olasın.
Evet sevgili dostlarımız, tabii ki de programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Kalın bizimle.
Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerden devam ediyor. Yanımızda bir arkadaş vardı, görüşağın özüyle. Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sağ olasınız.
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Ramazanımız da hayırlı olsun inşallah.
Sağ olasın. Bütün ümmet İslam'ın Ramazan hayırlı olsun yüz bin şeref.
Ramazan necə geçirir?
Hamdolsun çok iyi. Sağ olasın.
Burada gördüğüm kimin e, dükkanımız vardı. Necə geçirir?
Hamdolsun pazar çok iyiydi. Hiçbir sıkıntımız yoktu. Çok iyiydi. Hamdolsun.
E, yavaş yavaş da başladı kalabalık olmağa. Ramazanın on beşinden sonra doğru.
Akid, bəli, bəli. Vallahi biz günde yani gece saat üçe kadar kalmışıq bıraktı pazar hamdolsun. Yani çok iyiydi. Haraka vardı. Hiç yani şaşılmayıptı.
Yani sabahtan buradasınız.
Bəli, bəli. Suhuli giderik bir gəldik düşənə.
Allah rızkınızı versin inşallah. Bir soru soram senden inşallah. Asan bir soru. Sorum nere? Ahtapotun neçə kalbi var?
Allah bilmirəm.
Seçenek verim sana. üç, yani dört, yani beş.
Vallahi belə bildiyimcə beşdir.
Müteəkkidsən?
Bəli.
Biraz düşün.
Beşdir.
Kafle etti bu beşe. İlla beş.
Üç. Üç.
Üçte durdu, müteəkkidsən?
Bəli, üç.
Bəli, üçtü. Doğru cevabımız. Teşekkür ederiz sana programımıza katıldığı için. Ne demağınız vardı Ramazan ayı münasibətiyle?
Vallahi hamdolsun her şey yolundadır. Hiçbir sıkıntı yoktu. Çok güzel geçir. Hamdolsun.
Hamdolsun. O zaman armağanımızı Tabak şirketinden təqdim edərik sənə. Ne demağınız vardı Tabak şirkətinə?
Sağ olasın, var olasınız. Türkmeneli'den o tabak şirketinden. Sağ olun, var olun.
Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerden devam ediyor. Kalın bizimle. Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerden devam ediyor. Yanımızda bir abi vardı. Görüşəğin özüyle. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin, selam ve sehlan. Sağ olasın.
Hayırlı Ramazanlar inşallah.
Ümmet Muhammed, bütün İslam milleti için, bütün Türkmen milleti için hayırlı Ramazan olsun inşallah.
Amin inşallah. Abi burada Ramazan necədir, necə geçirir?
Vallahi çok güzeldi, hoştu. Elhamdülillah bu aylar işte Ramazan ayıydı, işte Kerkük de hoştu. Türkmenle şeyden, kardeşlikten işte hoştu, güzeldi. Ramazan iyi geçirir, hamdolsun.
Ramazan'da neler yapsın?
Vallahi biz burada yoğurt satarıq. Biz yoğurtçuyuz evvelden, bu babamızdan bu sanat kalıp bize kırk yıldır yoğurtçuyuz. Ha biz burada işte alem indi yoğurt alı, koyun yoğurdu da çıxıptı indi, koyun yoğurdu alı bizden ayran eder. İşte iftarda özü bizden ayrandı, işte şerbetlerdi, üzüm şerbetti, işte bu ərik şerbetlerdi, bunlardı, bunları satarıq burada biz.
Zaten olmazsa olmazıdır e, bu şerbetler olsun.
Ha işte Ramazan bəzəgidir bu, Ramazan bəzəgi bunu olur, ayranla, şerbetten, işte bu şeylerden olur.
Bizim sorumuz var inşallah, soru soram senden. İnşallah tapsa Tabak şirketinden bir hediyemiz olacak sana. Sorumuz diri, dünyada yer üzerinde en büyük hayvan nasıl hayvandır?
Hüt. Ha. Bəli.
Tebrik ederiz kazandı bizimle. Ne demağınız vardı Ramazan ayı münasibətiyle?
Vallahi buradan yolluruq bütün İslam milləti için, bütün dünya aləm milləti için. Ramazanların bərəkə olsun, kutlu olsun. Xeyirli Ramazan olsun ümmet Muhammed için. Kardeşlik, beraberlik yaşayağın. Bunu ümniyetimiz budur inşallah.
Amin inşallah. Biz biz çok teşekkür ederiz programımıza katıldığı için.
Temennimiz budur inşallah. Sağ olasınız, hoş gelipsiz. Siz de televizyonumuz da, bu da bizim televizyonumuzdur. Türkmeneli Televizyonu, özü grubu, hepsi cemaati hoş gelip safalar getirip. Gözümüz açıldı bu televizyonumuzdan, bu grubumuzdan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Sağ olasın. Tabak şirketinden armağanımızı takdim ederiz.
Gelin. Sağ olasınız. Siz de Tabak şirketi sağ olsun.
Çok sağ olun.
Allah rızıklarına bereket, ömürlerine bereket. Ve her vakit mentücleri inşallah şeylere böyle, şirketler hep böyle birincidir inşallah. Sizi de hoş gelip safalar getirin.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili dostlarımız, tabii ki de programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Kalın bizimle. Evet sevgili dostlarımız, tabii ki de programı sizlerden devam ediyor. Yanımızda bir abi var. Görüşen özüyle. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah ve hoş geldiniz başımıza, hoş geldiniz size de.
Sağ olasın. Hayırlı Ramazanlar inşallah.
Size de cemi ümmet İslam uşaqlarına inşallah, bütün milletle inşallah hayırlı Ramazan, mübarek Ramazan olsun.
Amin inşallah. Həbələ xeyirli olur inşallah. Abi bizim sorumuz vardı inşallah soram səndən. Tapsa tapmasa da tabak şirketinden bir armağanımız olacaq sənə.
İnşallah.
Sorumuz dir, naqsı dövlət məşhurdur çikolata yapmaqda?
Ee, şokolat, şokolat, e, tür yok, Belçika.
Çikolata yapmaqda. Mütəkkidsən?
Vallahi çok yüzde yüz yok, bes bildiğimce Belçika'dır.
Yüzdə necə? seksen.
Yüzde, yüzde yetmiş beş, yüzde seksen Belçika'dır bildiğimce.
Bəli, doğrudur cevabı. Biz teşekkür ederiz sənə proqramımıza katıldığı için. Ne demağınız vardı bu Ramazan ayı münasibətiyle?
Vallahi güzel bir programdı. Her vakit millet her vakit bunu bekler, sizi iftardan sonra dizlesin. Güzel bir şeydi. Allah acınızı yazsın, muvaffak etsin sizi inşallah.
Çok teşekkür ederiz, sağ olasın. Tabak şirketinden armağanımızı təqdim ederiz sənə. Çok sağ olasın.
Memnunuk sizden de, Tabak şirketinden de. Allah muvaffak etsin sizi. Uzun ömürler inşallah, her vakit devamlı belə kalasınız, millete hizmet edersiniz. Memnun, sağ olasınız.
Evet sevgili dostlarımız, programımız devam ediyor sizlerden. Kalın bizimle. Evet sevgili dostlarımız, programımız sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir arkadaş vardı görüşen özüyle. Selamun Aleyküm.
Aleyküm hoş geldiniz. Sağ, sağ olasın. Vallahi de hamdolsun. Oruçtan, namazdan. Şəbdən sonra çıxırıq yazıya, dolanmaq arkadaşlar, o bu.
Ha vallahi sağ olasın.
Burada gördüğüm kimin güzel içecekler yapsız. Sabahtan açasız buradasınız.
Sabahta ben kardeşim, büyük kardeşim buradayız. İşte başarırıq buranı gece kimi.
Gece neçeye kadar buradasınız?
Vallahi bir, bir buçuk bu, bu saate kadar.
Allah rızkınızı versin inşallah. Bizim inşallah sorumuz vardı. Bir güzel soru soram senden. Tapsa tapmasa da tabak şirketine bir armağanımız olsa sana. Sorum nere bir hayvan var. yüz elli ilden fazla yaşar. Naksı hayvandı.
yüz elli yıldan fazla. Sülhafat? Ha müteakkidə. Tamam.
Doğru da cevabı. Teşekkür ederim programımıza katıldığı için. Ne demağınız vardı bu Ramazan ayı münasebetiyle?
Vallahi ne diyeyim, hamdolsun alem hepsi oruçtu Ramazan'da, keyfinde, sefasında, arkadaşlardan. Hepinzadı. Ha vallahi.
Biz teşekkür ederiz sana. Tekrardan Ramazanı da hayırlı olsun. Tabak şirketinden hediyemiz de takdim ederiz sana. Çok sağ olasın.
Sağ olun, hoş geldiniz başım üzerine.
Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerden devam ediyor. Kalın bizimle. Evet sevgili izleyicilerimiz, programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir hacı vardı görüşağın özüyle. Selamun aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar inşallah.
Ümmeti Muhammed'in üzerine ve özellikle de milletimizin üzerine hayırlı Ramazan olsun. Hamdü şükür, Allah'a şükür. Zaten havanın da serinliği bir kez yardım edir. Sağ olasın.
Hamdolsun inşallah hep böyle güzel geçer. Bizim inşallah sorumuz vardı. Güzel bir soru soram senden. Kazansa kazanmasa da tabak şirketinden bir hediyemiz olacak sana.
Ben hazırım inşallah.
Sorumuz diri Sulhül Hudeybiye naksı Hicri ilinde gerçekleşti.
Sulhul Hudeybiye. Tabi e, Peygamber Efendimiz hicret edenden sonra birinci Ma'rakat Bedir oldu. Ondan sonra Ma'rakat e, Uhud veya oldu. Ondan sonra Hendek oldu. Ve onlardan sonra işte bir şey yaptılar. Kureyşlerden adını koydular Sulhul Hudeybiye. O da hicretin altıncı yılındaydı.
Çok doğru. Biz sizlere çok teşekkür ederiz programımıza da katıldığınız için. Ne demağınız vardı Ramazan ayı münasebetiyle?
Ramazan ayında işte bütün varlı insanlara diyarıq, yoksulları gözlesinler, eli kısaları gözlesinler, hastası olanları gözlesinler. Her ki insanlar, her insan öz etrafını gözlese fakirimiz kalmaz inşallah. İnşallah.
Tekrardan çok teşekkür ederiz. Ramazanı da hayırlı olsun. Tabak şirketinden hediyemizi takdim ederiz sana.
Sağ olsunlar, memnunum. Sizden de Türkmeneli uydudan da sağ olun, var olun.
Çok sağ olasın. Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerden devam ediyor. Kalın bizimle.
Değerli izleyicilerimiz, programımız sizlerden güzel bir şekilde devam ediyor. Tüm hızıyla yanımızda bir arkadaş vardı. Hemen görüşelim özüyle. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Gözümüz ana var sağ ol.
Bizim inşallah sorumuz vardı. Soram senden. Sorumuz en küçük ülke nasıl ülkedir? Devlet.
Ee,
Seçenek verim sen ihtiyarat.
bəli, zəhmət olmasa.
Vatikan yoksa Türkiye yoksa Belçika?
Vatikan doci?
Müteəkkidsən?
Bəli.
Bəli, doğrudur. Tebrik ederiz. Kazandığınız bizimle. Ne deməyiniz vardı bu Ramazan ayı münasibətiyle?
Vallahi Allah saklasın həmin millet alemi bu Ramazan ayında o xəstələr inşallah iyi olsunlar. Vallahi yani bəşəri qaza beladan saklasın ve hamdolsun daim her vakit inşallah.
Biz teşekkür ederiz sana programımıza katıldığı için. Tabak şirketinden armağanımızı təqdim ederiz sana.
Var olasın, Allah ruz yazsın.
Evet sevgili dostlarımız, tabii ki de programımız sizlerden güzel bir şekilde tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir abi vardı görüşəğin özüyden. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam hatun. Gözüm üstüne, başım üstüne, gözüm üstüne gelipsiz.
Sağ olasın, gözü var olsun. Hayırlı Ramazanlar inşallah.
Allah razı olsun ümmet Muhammed üstüne inşallah. Vallahi hamdolsun güzel Ramazan'dı. İşte orucu herkes orucu oruçluğu idandı, namaz namazı idandı. Hamdolsun Allah'a yüz bin kere.
Hamdolsun, Allah orucunuzu, taatınızı kabul etsin inşallah. Bizim inşallah sorumuz var. İnşallah bir güzel soru soram senden. Bir tapmaca sorum senden. Tapmacamız diri çok asbabı var. Bəs hiçbirisine girebilmez.
Sorunu dəyişə bilərik.
Biraz düşün, çok insandır.
Ee, elbise dolabı. Kantora elbise dolabı tamam.
Çok doğrudur. Teşekkür ederiz programımıza katıldığı için. Ne deməyiniz vardı bu Ramazan ayı münasibətiyle?
Allah Allah muvaffak etsin sizi. Allah gönlünüze göre versin. Allah sizi bizden ayrılmasın inşallah. Kanaatimiz de bizim güzel kanaattı. Her yerde inşallah Türkmanın adı üskektedir.
Çok teşekkür ederiz.
Başım
Tekrardan Ramazanımız inşallah hayırlı olsun.
sağ olasınız. Allah razı olsun.
Sağ olasın. Tabak şirketinden hediyemizi de təqdim ederiz sana.
Çok sağ olasınız. Allah razı olsun sizden. Allah muvaffak etsin sizi. Gözüm üstüne.
Evet sevgili dostlarımız, tabii ki de programımız sizlerden güzel bir şekilde devam ediyor. Kalın bizimle.
Evet sevgili izleyicilerimiz, ne yazık ki Ramazan Yarışması programımızın sonuna geldik. Tabii ki de bir gün sorularımızı sorduk sizlerden ve güzel sohbet yaptık. Abilerimizle olsun, ablalarımızla olsun sevgili izleyicilerimiz. Ve tabii ki de sizlerden doğru yanıtı aldık. Katılan oldu, katılmayan da oldu. Ama her zaman biz dediğimiz kimin amacımız oldu ki sizleri mutlu etmek, mutlu görmek sevgili dostlarımız. Türkmeneli Televizyonu ve ortaklaşa yaptığı Tabak şirketiyle bu programı sizlere sunduk. Allah kısmet izin verirse yarın aynı saatte, aynı zamanda sizlerin karşısında olacağız. Bizleri bekleyin her zaman. Kendinize iyi bakın sevgili izleyicilerimiz. Şen ve esen kalın. Hoşça kalın.